Evet, geldik filmin sonuna. Saat kaç kanka? Saat, evet geliyor, geliyor. yirmi iki kırk beş saat. Ee, film güzeldi açıkçası. Filmden önceki gala zaten görüntülerini spoilersız inceleme, yani bu videoda göreceksiniz. Arkada Deniz var. Kısaca spoilersız incelemeyi yapacak olursak ben bu filmi asıl giriş amacım tam olarak bir Transformers fanı olmasından dolayı değil. Hani, e, hem bir gala havası yaratmasının yanında hem C G I'ye doymak istedim. Hem de bir yandan IMAX kamerasıyla M P X, e, surround ses sistemiyle ne kadar gümbürdeyebilir, bir dört D X etkisi yaratabilir mi düşünün. Hani gerçekten çok güzeldi. Ben beğendim. Ee, özellikle Optimus Prime'in işte, e, fragmandaki kadar, hatta fragmandan daha iyi C G I ile donatılmış dövüşleri olsun. O Bumblebee ile dövüşünde güzel değişiklikler falan vardı. Hani onun dışında spoilersız size neler söyleyebilirim. Film hiç sıkmıyor. Yani film yanlış hatırlamıyorsam bakın yirmide başladı, yirmi iki, yani, e, film ya iki saat ya iki saat on beş dakika ya da iki buçuk saat. Yani bu üçünden bir tanesi. Hani, e, filmde dediğim gibi hiç sıkılma gibi bir durumunuz yok ki e, bu sefer de cast seçiminde Megan Fox kadar iyi bir seçim yapıldığını düşünüyorum. E, zaten her filmde bir kadın oluyor ve bizim ana karakteri öpüyor, ayrı mesele. E, filmde fragmanda da gördüğünüz kadarıyla bakın tarih vardı, Kral Arthur'a değindiler, çocuk vardı, çocuklar çok fazla vardı, onun dışında Transformers C G I olayı vardı ve bunun gibi bir sürü konuyu aynı filme harmanlamaya çalışmışlar ve bu gerçekten, e, yani tıpkı korkuyla komedi filmini aynı filme koymak kadar zor bir şey. Yani bunu, bunu başarmışlar kısaca, bundan memnunum. Onun dışında Michael Bay'in yaptığı açıklamaya göre bundan sonraki sene Bumblebee filmi olması beni daha da meraklandırıyor. Onu da galasını artık davet edersiniz. Kısaca söyleyeceklerim bu kadardı. E, Spoilersız inceleme de bu kadar. Şimdi birazdan da Deniz'in, e, en az bir Mustafa veya Eren kadar, e, geeksiz, geekten arınmış, e, bir incelemesini, e, ya da yorumunu göreceksiniz. Ben spoilersız incelemeyi de yarın yaparım. Filmin çıktığı zaman. Ha bu arada yirmi iki Haziran. Bir önceki tabii gala. <laughs> Gala olunca böyle oluyor. <laughs> Neyse lafı da uzatmayayım. Zaten bu dijitallerin doğru düzgün alışamadım bile. Dudağımın üstünü tarih falan ediyor. Birkaç güne zaten zar zor video gelir. Birazcık da ilk basın gösteriminden sonra tabii doğal olarak ilk gala deneyimimi de size birazcık göstermek istiyorum. Daha sonra spoilersız incelemeye geçeriz. İlk olarak arkadaşlar galada, e, bir sıra vardı ilk olarak. Tabii ki de seçilen kişilerle birlikte onlara figür veriliyordu. E, ben de Grimlock figürü aldım. E, zaten onun hemen arkasında iyi ki sıraya ilk ben geçmişim mantığıyla mutlu oldum. Çünkü sıra daha sonra bayağı bir uzadı. Hemen arkasından arkadaşlar, e, zaten genel o holü görüyorsunuz. Zaten M R'da bir sinemaya girdiğinizde de otomatik karşılaşıyorsunuz ki Cinemaximum'un özellikle bu Water Garden'dan sonra patlamış o, e, Cinemaximum'un Eski sinema havası, eski sinema havası veren hani dekorları ve e, tabii ki de olmazsa olmazımız, tabii benim e, kırmızı halı olmazsa yürüyemeyeceğimi bildikleri için oraya da kırmızıları yerleştirmişler. E, dört D X'i bekliyordum ama e, bir Golden Class deneyimi yarattı M P X, e, ondan memnunum. Onun dışında dediğim gibi e, etraf e, şey falan her şey güzeldi. E, bir de e, onun da yanında tekrardan bir şey söyleyeceğim. Bildiğimiz üzere basın gösteriminde dahilinde birçok sehpa vardı etrafında, tıpkı basın gösteriminde olduğu gibi orada bazı çerezler, işte Doritos olsun, farklı şeyler olsun falan, onlara yer veriliyordu. Onun dışında bir tane Bumblebee cosplay'i vardı ve kendisi ya tabii ki de bir Bumblebee olamazdı ama Bumblebee kadar iyiydi de diyebilirim. Hani onun yarısına kadar ulaşabilirdi ve kendisi de sevecen birisiydi. Bu arada arkadaşlar galaya başka kimler geldi diye soracak olursanız Ezgi'nin kanalı bildiğiniz üzere gelmedi. Filmler ve filmlerden Fox geldi ve büyük ihtimalle Fox'un yanındaki bir kameraman vardı. Onun dışında Hakan'ın köşesindeki Hakan abimiz geldi. Onun dışında ben başkasını göremedim açıkçası. Yani belki başkaları da vardır ama hani benim e, bu geek e, alanında tanıdığım e, bilinen YouTuber'lardan bazıları bu ikisi buydu. Onun dışında dediğim gibi görmedim. Sinema salonuna girecek olursak arkadaşlar, sinema salonu tabii ki basın gösteriminden sonra gala olduğu için e, bayağı bir doluydu. Bu nedenle ben de hemen olabildiğince, hadi tabii yer verilmediği için kendim yerimi kapmaya çalıştım. Ee, onun dışında M P X hani e, nasıl söylesem bir D-Box etkisi yaratmıyor değil. Onun yanında işte basın gösterimine özel kasklar olsun, figürler olsun, dediğim gibi ben Green Lock'ı aldım. E, o havayı yaratıyordu, yaratmıyor değil de. Dışında tabii söyleyecek çok bir şey yok. Zaten e, akmaya devam edecektir. Sonra da spoilers'ını incelemeye başlıyoruz diyeyim ve kamerayı denize çevirelim.
Film güzeldi, ben beğendim. Oğlum sen de çıkış yaptım ya, bak onu koyarsın sonra.
Filmin en sevdiğin sahnesi spoilersız.
O yaşlı amca
Anthony Hopkins. <laughs>
spoiler <laughs> kudurun. Tamamdır. Ciddi söylüyorum. Ben en çok Kogan'ı sevdim. My Lord, My Lord. Birincim sizdiniz falan filan. Onun dışında Vivienne'e bayıldım. Kate zaten her zamanki abimiz yani. Megan Fox olsaydı tabii daha bir severdim ama Vivienne de iyiydi.
Peki sen Witwicky mi yoksa Cade abi mi?
Bu sorun mu Emre? Tabii ki Kate. Cage, Kate.
<laughs> Bu arada mikrofon çıkardım, kusura bakmayın, bu şunu söylemesem olmazdı. Deniz gel buraya. Arkamdaki bir kadın vardı. Ayağıyla bayağı böyle motora basarmış gibi araba e, fren... <laughs> Aynen. <laughs> Koltuğuma basıyordu. Bir. İkincisi sol üst köşedeki kızlar Bumblebee çıkınca alkışlamaya başladılar. <laughs> Onun dışında kızların yani bayağı tiyatrodaymış gibi tepki vermeye başladılar. Çünkü bir süre sonra alkış, o vay, o, o Bumblebee, ağladılar, güldüler falan. Yani bayağı sinemayı yaşadılar, tebrikler. Bu arada arkamda beni tekmeleyen o teyze biliyor beni. O teyzeye selamlarımı gönderiyorum.
Kendisi çok iyi film izliyor çünkü kadın heyecanlanınca titretiyor bacağını. Neyse, e, söyleyeceklerim bu kadar da e, spoilersız incelemeye devam. Kısaca bir spoilersız incelemenin daha sonuna geldik. Video beğendiyseniz alttan like atabilir ve kanala hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Siz bana abone oldukça ben de daha fazla galaya gider. Erken film incelemesi yaparım. Siz bilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.